Bu yüzden sizler de ara ara farklı vesilelerle de bir takım tatbik hepiniz gittiniz. Sizler de, bizler de, biz karargahtaydık, AFAD'daydık. Hakikaten her gün bunlara yeni konutlar, yeni teslimler ekleniyor. Bu bizim için gurur verici. Türk milletinin gücünü, aynı zamanda Türk devletinin gücünü, büyüklüğünü gösteriyor. Allah afetlerden korusun diyoruz. Tekrarını yaşatmasın diyoruz. Ama bu noktada da tedbiri elden bırakmamak gerekir diye düşünüyoruz. Hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, sevdiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Dualarımızı gönderiyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah afetlerden korusun.
Kemal Bey burada mı? Bu afetin sanki burada olmuşçasına el ele tutuşarak bu afetin üstünden gelebilmenin önemli bir örneğini göstermiştik. Tabii deprem bir doğa olayı. Depremi afete döndüren maalesef depreme dayanıksız yapılar. Bizim bu konuda önemli dersler çıkarmamız ve depreme her an hazır olmamız gerekiyor.